Gel.
Beyim, müsait misin?
Buyur abla. Hayırdır, ne işin var burada?
Senden konuşacaklarım vardı.
Sonra konuşuruz amcaoğlu. Evet, dinliyorum abla.
Beyim, sen benim elimde büyüdün sayılır. Ben seni yiğidimden hiç ayırmadım. Havva'yı da öyle. İyiliğinizi düşünürüm, başka bir şey düşünmem.
Ne demek istiyorsan söyle abla.
Dün senin o halini gördüm ya. Nasıl içim parçalandı Allah biliyor. Sonra Havva'ya gittim. Onun da senden bir farkı yok. Bütün gece cayır cayır yanmış. Anası bulmasaymış Allah muhafaza sabaha çıkmazmış zaten.
Ne yani, o kadar kötü müymüş?
Ben az diyeyim, sen çok anla beyim. Biliyorum çok hatalar yaptı. Ben de kaç kere ikaz ettim kendini. Yapma dedim, etme dedim ama gönül bu. Ferman dinlemiyor işte.
Bir dakika. Senin bu olanlardan haberin var mıydı?
Bade?
Merhaba.
Çay içeceğim, istersen sana da ısmarlayabilirim.
Sağ ol ama biraz işim var benim. Bu taşınma derdi yüzünden zaten çok geç kaldım.
Sağlık olsun. Sonra içeriz. Nasıl, eşyalar geldi mi?
Geldi sağ ol. Ayrıca onun için de teşekkür ederim. Gönderdiğin taşıyıcılar çok titizlendi.
Ne demek Bade Hanım? Vazifemiz. Aslında ben de gelecektim yardıma ama koşturmacam çoktu. İstersen akşam gelebilirim, yapılacak bir şey varsa.
Pek fazla bir şey kalmadı. Ama yine de bir şeye ihtiyacım olursa ararım ben seni. Yusuf odasında mı?
Sultan ablayla konuşuyorlar. Yardımcı olabileceğim bir şey varsa bana söyle.
Yok. Tamam, ben sonra o zaman bakarım ona bir. Sonra görüşürüz.
Hepsinden haberim yoktu. Kızarım diye bana da dememiş. Ama bildiğim şeylere mani olmaya çalıştım beyim. Olanlardan hiç kabahatim yok Yusuf'um.
Bana Yusuf'um deme.
Ben seni yiğidimden hiç ayırmadım. Kötülüğüne adım atmadım.
Bildiklerini sakladın ama.
Sana diyemedim ama Hamiyet Hanım'a her şeyi bir bir anlattım.
Yeter. Bunları duymak istemiyorum ben. Havva'nın aklını çeldiklerini biliyordum. Anam kadar emeğim var diye üstüne kondurmadım. Bıktım artık yaptıklarınızdan. Akşam o konakta görmeyeceğim seni. Eşyalarını topla çek git. Çek git.
Beyim,
Haydi abla haydi. Allah yolunu açık etsin hadi.
Neredesin Allah aşkına sabahtan beri Sultan?
sorma.
Aa, ağlıyor musun sen?
Şirketin önünden geçiyordum. Yusuf Bey'im yalnızdır diye bir uğrayayım dedim. Hani Havva konusunda falan bir yoklarım diye. Daha ben ağzımı açıp da Havva demeden kudurdu. Beni konaktan kovdu. Akşama seni görmeyeceğim dedim. Ben ne yapacağımı bilemedim ya.
Hay Allah. Bu sabah da Mehmet kahvaltıda bir Havva diyeyim dedi. Neye uğradığını şaşırdı. Oğlan terk etti masayı gitti. E haklı. Yani kızın adını ben duyuyorum, afaganlar basıyor vallahi. Neyse neyse boş geç, sen onun bir deli anına rastlamışsındır.
Ben de ne yapacağımı bilemedim ki. Benim sizden başka kimsem yok ki.
Ya ne bileyim ben. Şimdi bu çocuk benim lafımdan dışarı çıkmaz da oğlumu tanıyamıyorum bu son günlerde.
Ben de ondan hemen seni aradım. Hani bana bir akıl versin, beyime bir dur sus dersin falan diye.
Bak şimdi sen gel. Sen gel. Ben onunla bir şekilde konuşurum. Ha? Hadi gerisini sonra hallederiz.
Tamam, tamam. Ah Sultan. Akım derken <laughs> oldu gördün mü? Bir tut çeneni kız, bir tut kız.
Ne oldu size böyle? Hadi gelin bir elinizi yüzünüzü yıkayalım.
Yok. Sağ ol. Ben gideyim.
Gelebilir miyim?
Gel.
İyi misin?
İyi.
Buraya gelirken Sultan Hanım'ı gördüm. Kendini kaybetmiş gibi ağlıyordu. Bir şey mi oldu?
Sen boş ver şimdi bunları. Ne yaptın ev işini, hallettin mi?
Hallettim, hallettim. Sağ olsun Remzi Bey evi bulmama yardım etti. Bugün de eşyalar gitti. Zaten buraya gelmeden önce komisyonu vereyim diye ona uğradım.
Ne oldu, hakkından daha fazlasını mı istedi?
Yo, kendisi zaten dükkanda değildi. Havva oradaydı. Beni beklemiş. Seninle konuşmamı istedi. İyi görünmüyordu.
Bade. Bana artık Havva'dan bahsetme. Senin için bana ne yaptığını biliyorsun, hala gelmişsin bana Havva'dan bahsediyorsun.
Kusura bakmayın. Sizin özel meseleniz zaten. Karışmam hataydı. Tamam, ben eve erken geleceğim zaten. Ama sen şimdi evi yerleştirmeyi falan bırak. Şey yap tamam, annemle ilgilen. Ben gelince hallederim.
Müsait misin? Bade, bugünlerde iyi değilim ben. Zaten kendimle mücadele ediyorum. Sabahtan beri herkes Havva'dan bahsediyor. Bir de sen gelip konuyu açınca biraz sinirlendim, kusura bakma.
Sorun değil, anlıyorum.
Çıkıp dolaşalım mı? Biraz konuşuruz belki. Sen bugün taşınacaktın değil mi?
Ben unuttum onu. Hem niye geldin ki bugün şirkete?
Yok sorun değil. Nakliyatçılar hallediyorlarmış zaten. Gerçekten. Şimdi Ayşe ablayla konuştum. Evi temizliyormuş. Adamlar da eşyaları yerleştiriyorlarmış. Çıkabiliriz yani.
Tamam. Nereye gidelim?
Ayaklarımız bizi nereye götürürse.
Karamel. Kızım. Hatırladın mı sen beni? Gel. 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 Aferin sana. Aferin sana. Ben onu çok sevdim. O da beni çok sevdi herhalde. Adı ne?
Karamel.
Karamel.
Ama sevmediysen değiştirebilirsin.
Ne demek istediğini gerçekten anlamadım.
Karamel artık senin.
Efendim ablacığım.
Abla nasılsın?
İyiyim. Ne bileyim işte bilmiyorum.
Sen aramayınca ben merak ettim. Ne yaptınız Yusuf Bey'le? Affetti mi?
Affetmedi. Ama affedecek. Etmeli Toprak. İkimiz de çok acı çekiyoruz.
Tabii ki öyledir. Her şey daha çok taze.
Biz birbirimizi çok seviyoruz Toprak. Ben onsuz yaşayamam, o da bensiz yaşayamaz. Bir yolunu bulacağım, kendimi affettireceğim, affedene kadar bekleyeceğim, elimden geleni yapacağım. Onun gitmesine izin vermeyeceğim Toprak.
Anlıyorum abla. Ama sen de kendini çok üzme, tamam mı? Sana da yazık.
Asıl biz birbirimizi bulamazsak bize yazık olacak. Ama dedim ya. Gitmesine izin vermeyeceğim.
Anlıyorum ablacığım, tamam.
Bak canım bir şeye sıkılırsa hiç çekinme. Kaç olursa olsun beni ara. Olur mu?
Tamam ablacığım. Görüşürüz.
Hadi hoşça kal.
Hemen toplamışsın bavulunu.
Ne yapayım? Şimdi Yusuf Bey'imi çiğnemek olmaz. Akşam beni konakta görürse senin de canını sıkar.
Doğru söylüyorsun vallahi.
Günahsız yere işimden oldum ama ne yapalım? Kader. Senin için doğru neyse onu yapmaya çalıştım. Bildiğim, duyduğum, gördüğüm ne varsa gelip anlattım. Bunca yıllık ekmeğini yediğim tekneye hıyanetlik etmedim.
Ay biliyorum Sultan, biliyorum. Biliyorum da ne fayda. Şimdi oğlana bir şey demeye kalksam boş boşuna inat edecek. En iyisi sen birkaç gün ortalıklarda gözükme ha. Ben bir punduna getirince onunla konuşurum. Ondan sonra da seni ararım, tamam mı?
Hay Allah razı olsun.
Ay saçmalama Allah aşkına Sultan.
Neyse. Sen gene de hakkını helal et.
Helal olsun, helal.
Ben ne yaptıysam Yusuf Bey'imin bu ailenin mutluluğu için yaptım. Hiç de pişman değilim.
Bana bak, araba maraba çağırdın mı?
Çağırdım, çağırdım.
Hadi Allah'a emanet ol.
Yusuf!
Yusuf? Bade? Biz seninle sabah konuşmadık mı? Ben sana kalbimi döktüm. Bu ne şimdi Bade?
Gidelim artık Bade.
Yusuf!
Yusuf yapma. Bana arkanı dönüp gitme.
Yusuf! İkinizin de içi yanıyor. İkiniz de iyi değilsiniz. Sence doğru mu yapıyorsun? Yusuf hiç mi geri dönüşü yok?
Yapamam Bade. Yapamam.
Keşke çiftliğe hiç gitmeseydik.
Orada karşılaşmasak da onu hatırlatmayacak yer yok ki benim için burada.
Ne bileyim. Ben ısrar ettim.
Nereden bilecektin ki? Neyse boş ver. Bunca işin arasında bir de benimle uğraştın, sağ ol.
Ne demek Yusuf? Keşke elimden daha fazlası gelse.
Sağ ol, sağ ol. Var mı senin için yapabileceğim bir şey? Yardıma ihtiyacın var mı?
Yok. Ama ilk misafirim olur çayımı içersen çok sevinirim.
Tamam peki.
Yusuf? Bade?
Havva. Yüzüğü atmışsınız. Nasıl bir duygu olduğunu iyi bilirim. Sen düğün hayalleri kurarken birden dünya başına yıkılır. Etinden et kopar sanki. Ama sen şanslısın. En azından Yusuf bir başkası için terk etmedi seni. Yani her dönüp baktığında kolunda bir başka kadını görüp için yanmayacak.
Ne istiyorsun benden Cüneyt? Yüzüme vurunca rahatlıyor musun?
Yapma Havva. Ben sana kıyamam ki. Saçının teline zarar gelsin istemem. Yusuf'la bir tutma beni. Sen he de bana bütün çektirdiklerini silip atarım bir kalemle. Havva, sen her şeyinle kabulümsün Havva. Bunu böyle bil.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.